Merhaba arkadaşlar, yine kanalımıza hoş geldiniz. Bu sizlerle yeni bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomun konusu yani başlıkta gördüğünüz gibi 100 abone özel 100 elmas çekilişi. Ben demiştim zaten 100 elmas çekilişi videosu yapacağımı. Arkadaşlar geçen çekilişte 1000 elmas çekilişi videosunda paylaşmışım yani 1000 elmas, yani o hala açıklanmadı, yani katılabilirsiniz ona. O 200 abone de açıklanacak, yani 3 kişiye 1000 elmas çekilişi. Arkadaşlar şimdi yaptığım 100 elmas çekilişi ise yani 5 Nisan'da açıklanacak. Yani yani çekilişe katılırsanız bence yani şansınız, kazanma şansınız olabilir. Yani çekilişe şartları kanala abone olup like atıp yorum yazma ve kanala abone olup like atıp ve yorum yazma ve yoruma katılıyorum yazmanız yeterli. Arkadaşlar videomuzun yani 100 abonelerini geçtik. Diğer videomda 200 abonede açıklanacak. Arkadaşlar bu kadar. Kanala abone olup like atarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Hadi arkadaşlar bay bay.